Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için e, Fox T V'de yayımlanacak olan Senden Daha Güzel dizisinden muhteşem görüntüler getirdim arkadaşlar. E, Senden Daha Güzel dizisi Salı yirmi sıfır sıfırda ilk bölümüyle sizlerin karşısında olacak arkadaşlar. Eğer e, Senden Daha Güzel dizisinden yepyeni muhteşem kareler görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Senden Daha Güzel dizisinden en güzel kareler görmek istiyorsanız e, bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın ve anında her şeyden haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.